İmamoğlu ve beraberinde kıymetli eşi Sayın Dilek İmamoğlu sizleri sevgiyle selamlıyor. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel buluşmamızın ev sahibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Dilek İmamoğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorlar.
Evet, çok güzel bir genç, çok güzel bir gençlik var bu akşam burada. 19 Mayıs ruhuyla buradasınız, hissediyorum. Sevgili gençler, bu akşam bayramı böyle içinize çekin. O güzel ruhunu hissedin. Özgürlüğü hissedin, barışı hissedin, cesaretinizi hissedin. Asla vazgeçmeyeceğinizi hissedin hayat boyu. Hayat boyu. Sevgili gençler, güzel hanımefendiler, beyefendiler, 19 Mayıs bize özgürlüğümüzü kazandıran o büyük mücadelenin başladığı gün. Cumhuriyetle taçlanan bir umut yolculuğunun ilk durağıdır 19 Mayıs. Samsun'da başlamıştır. Özgürlüğüne tutkun bir halkın karşısında hiçbir gücün durmayacağının ispat edildiği gündür. Milletin azim ve kararı işgalcilerin, zorbaların tüm planlarını yıkıp geçti. Yıkıp geçti. Hiçbir şey dinlemedi.
1919 ruhu bu topraklarda sizler sayesinde sonsuza dek yaşayacak. Sonsuza dek yaşayacak. Çok sevdiğim bir söz, o sözle taçlanacak. Tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti. Tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti. Ay yıldızlı bayrağımız, ay yıldızlı bayrağımız bu memlekette gururla dalgalanacak. Bize sevgili gençler bu inancı, bu kararlılığı veren işte Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun izinde yürüyen siz gençlersiniz. Mustafa Kemal Atatürk o ruhu bu milletiyle buluşturduğunda 38 yaşında gencecik bir delikanlıydı. Samsun'a çıktığında çok gençti. Yanında bu vatan uğruna canını vermeye hazır yine gencecik delikanlılar vardı. Gencecik delikanlılar. İnanın sizlere çok yakın yerlerde oturuyorlardı. Kadıköylü Er Mehmetoğlu Hasan vardı. Üsküdarlı Er İhsanoğlu Mehmet Lütfi vardı. Çatalcalı Onbaşı Tevfikoğlu Adem vardı. Türkiye Cumhuriyeti gençlerin azim ve cesaretiyle bugünlere geldi. Savaş zamanı cephede, barış zamanı üretimde. Unutmayın sevgili gençler, siz hep önde oldunuz, hep en önde olacaksınız. En önde olacaksınız. Sevgili gençler, sevgili gençler, gücünüzün farkında olun ve hiçbir zaman bildiğiniz doğrulardan asla geri durmayın. Sevgili gençler, demokrasi, adalet ve eşitlik mücadelesinde gençler her zaman en ön saflarda mücadele etmiştir. Çünkü gençler onsuz nefes alamaz.
Evet, hak, hukuk, adalet olmazsa gerisi boş. Unutmayın, Atatürk gençlerden aldığı o büyük güçle yola çıkmıştı. O gencecik heyetiyle gençlerin neler başarabileceğini çok iyi biliyordu. Onun için Cumhuriyetimizi ne yaptı? Yine siz sevgili gençlere emanet etti. Bu milletin, bu memleketin kızlarına, oğullarına emanet etti. Gençlere sesleniyorum sevgili gençler. Sakın unutmayın. Gençlere hak ettiği değeri vermeyenlerin, gençlere saygı duymayanların bu ülkenin geleceğinde asla yeri yoktur. Asla yeri yoktur. Gençlerin sevgili genç arkadaşlarım, gençlerin özgürlüğünü ve umudunu elinden almaya kalkanların vakti doldu. Vakti doldu. Gençler artık düşledikleri gibi bir hayatı burada, kendi vatanlarında, İstanbul'da kendi elleriyle kuracaklar. Kendi elleriyle kuracaklar. Kara bulutlar dağılacak ve gençlik kazanacak. Gençler kazanacak. Çünkü sevgili gençler, yılgınlık değil, her zaman umut kazanır, umut. Umut kazanır, umut. Umut sizsiniz, siz. Umut kendiniz, unutmayın.
Ve sevgili gençler, şikayet edenler değil, her zaman cesaret edenler kazanır. Cesurlar kazanır. Yola koyulanlar kazanır. Durup bekleyenler değil. Sevgili gençler, unutmayın, bir avuç insan değil, gençler kazanır, millet kazanır, millet. Eğlenceniz güzel olsun. Özgürlüğünüz daim olsun. Barış ve huzur sizinle olsun. Allah'a emanet olun. 19 Mayıs kutlu olsun. Kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk. Kalın sağlıcakla. Kalın sağlıcakla.
19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Ne kadar güzel bir görüntü. Ne kadar güzelsiniz. İyi ki varsınız. Hepinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz. İyi ki buradasınız. İşte beklediğimiz, özlediğimiz Türkiye fotoğrafı. Ayrım yapmaksızın, sen oradasın, sen buradasın demeksizin, el ele, omuz omuza, her şey, her şey, her şey, her şey çok güzel olacak diyen sevgili gençler. Kendinizi alkışlayın, kendinizi alkışlayın lütfen.
Sahnemizde bu coşkulu anı bizlerle paylaşan genç arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Dilek İmamoğlu'nu alkışlarımızla uğurlayalım mı? Büyük hayallerini İstanbul Vakfı kursiyerlerimiz sahnemizdeydi. Onlara da çok ama çok teşekkür ediyoruz. Hayal kurmak güzeldir. Hayalleri gerçekleştirmek için cesur olmak gerekir. Bütün cesur arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Güzel yarınlar diliyoruz. Maltepe Meydanı'nda büyük bir coşkuyla bu güzel akşamda bizlerle olan sevgili gençler, şimdi daha bitmedi. Asıl bu güzel akşamın güzel konserine geldi sıra. Hazır mısınız efendim? Eğer hazırsanız onlar da buradalar ve 19 Mayıs'ta gençlerimizle buluşmak onları da eminim çok ama çok mutlu ediyor. Şimdi onları alkışlarla sahnemize davet edeceğiz bir iki dakika sonra. Şimdi beklediğimiz ana geldi sıra. Birkaç dakika hazırlık gerekecek tabii ki sahnemizde. Ama şimdiden onları alkışlarımızla bir hoş geldin diyelim onlara. Hadise gelecek, Murda gelecek ve muhteşem bir akşam bizlerle olacak. Çok teşekkür ediyoruz.